Ben
Gördün mü benim bugünkü yazının başlığı? Aşk, sevgi, emek, barış eşittir Icardi.
Icardi'nin ne olduğunu insanlar iyi anlasınlar. Icardi bunu sözleşme almak için yapmıyor. Icardi istese sözleşmeyi bulur. Arabistan'da da bulur, orada da bulur, burada da bulur.
Parayla işi mi var çocuğun ya?
Parayla işi yok şimdi. Dolayısıyla Icardi'nin sevgisini tartışmaya açmayın. Icardi'nin Galatasaray'a bakış açısını da tartışmasını açmayın. Çünkü Icardi bu takımın kaptanı. Icardi ne yapıyor, ediyor, çabalıyor dedi ya. Çabalamak dediğin şeyde Icardi var. Çünkü Icardi Galatasaray'ı 2 sene üst üste şampiyon yaptı. 2 sene üst üste şampiyon yaptı. Ve şu anda da kariyerinde dakika oranına vurduğunda geldiğinden bu yana en verimli sezonunu yaşıyor dakikaya vurduğunda. Attığı gol sayısına. Galatasaray'da Mauro Icardi çok kıymetli, değerli ve değerli hissettirilmesi gerekiyor. Ona bir challenge vermek gerekiyordu ve o challenge'ı verdi.
Afrika Kupası.
Ve şu anda Mauro Icardi dünkü maçta belki çok yüksek gelecek bazılarına ama mesela Talisca'nın performansının dönmesi için de böyle şey hissediyor biliyorum. Çünkü ben Talisca'yı Beşiktaş'ta oynarken izlediğimde hayranlıkla izliyordum. Mükemmel bir oyuncuydu.
Ama 23 yaşındaki Talisca'yı.
Evet, 23'te. Geldi, şimdi yine oynamaya başlıyor. Güç topladı, güç dedi. Onda da aynı hissiyatı hissediyorum. Mauro Icardi gol atınca ben benim evlat gol atmış gibi hissediyorum. Ve dün çabaladı ya, atamadı. <coughs> Bir pozisyon geldi. Tam istediği pozisyon. Tak tak laps köy sandığı. Dolayısıyla o atınca tribünler de başka türlü hissediyor. Dolayısıyla o da o hissiyatı alıyor oradan.